Ali ile İlke el ele. Ali Lale ek ek Ali ek. İlke ile Lale ek. Ali ile İlke Lale ek. İlik Ali ilik al. İlke ile ilik al. İki ilik al. İlikle ilikle Ali ilikle. İlke ile ilikle. Lila lale. Ali kalk, Ali kalk. Lale al. Ali lila lale ek al. Ali iki lila lale ek. Kekik Ali ile İlke el ele. Ali ile İlke ikili. Ali kekik al. İlke kalk kek al. Ali kekik keke kekik ekle ekle Ali ekle.